Arkadaşlar merhaba, ben Kıvırcık, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle çok enteresan şeyler konuşacağız. Konumuz koronavirüsün faydaları. Yanlış duymadınız. Avantajları, dezavantajları, eksilerinden bahsettik. Aslında herkesin bildiği ama çoğu insanımızın fark etmediği faydalardan bahsedeceğiz. Haydi videomuza geçelim. Şimdiden bilim insanlarının açıklamalarına göre ozon tabakası %15 iyileşmiş durumda. Eğer biz bu dönemi yaşamasaydık belki ozon tabakasında daha fazla zarar görmesiyle dünyada çok daha fazla insan zarar görecek ve ölecek. Belki de dünya yaşanmaz bir duruma gelecekti. Uçakların durması, arabaların çalışmaması, yani özetle insanların evlerinde oturması ile dünya kendi kendine onarmaya ve iyileşmeye başladı. Venedik'te nehirler temizlendi, balıklar ortaya çıktı. Dünyanın her yerinde doğa canlanıyor, zarar gören sular temizleniyor, yunuslar sahillerde görünüyor ve herkesin fark ettiği üzere hava temizleniyor. Bilim insanları ve tüm dünya medyası çok ciddi bir oranda havanın temizlendiğini açıklıyorlar. Hava kirliliğinin çok yoğun olduğu pek çok şehirde artık hava kirliliği yok. Eğer biraz daha uzun bir süre dünya karantina sürecine devam edecek olursa taptaze yenilenmiş bir dünya yaşıyor olacağız. 2. Bence kesinlikle istatistikler araştırılacak olursa bu koronavirüs döneminde normal dönemlere oranla ölüm oranlarında çok daha az olduğu tespit edilecektir. Çünkü artık trafik kazaları yok. Uçak ve her türlü ulaşım kazaları bitti. Savaşlar bitti. İlk kez silahlar ve terör ile yapılan savaşların olmadığı, bombaların atılmadığı bir dönem yaşıyoruz. 3. Dünya birbirine yardım etmeye çalışıyor. Zenginler ciddi bağışlar yapıyor ve kiracılardan kira almıyorlar. Holdingler çalışanları işten çıkarmayı durdurdu. 4. Herkes istese veya istemese çok fazla çocuklarıyla ilgilenmeye ve böylelikle anne, baba ve çocuk ilişkilerinde gelişmeler yaşanıyor. 5. İnsanlar belki de hiç yapmak istemedikleri ama bütün uzmanların önerdiği kendi içlerine yönelmek, içgörü yapmak, farkındalığa yönelmek, meditasyon yapmak, kişisel gelişimine önem vermek, hırsları ve egolarını özgürleştirmek gibi aslında çok temel ihtiyaçlarımız lakin önemsiz gibi görünen bu gereklilikleri mecburen yapıyor ve yapacak. 6. Kitap okuma oranları ciddi bir şekilde arttı. 7. İnsanlar dini inançları ile bilimsel tarafın dengede olması gerektiğini ve her şeyin daha akıl, mantık süzgecinden geçirmeleri gerektiğini anladılar. Kör inanç ve sömürü bitişe gidiyor. 8. İnanılmaz bir hız ile ilerleyen küresel ısınmanın şu an yavaşlaması ve şu ana kadar neden bütün dünya ülkeleri kendiliğinden böyle bir karantina yaparak dünyanın kendilerini toparlamasına izin vermemişler sorusu herkese merak uyandırdı.
9. Az ile yetinebileceğimizi, uğruna çıldırılan pek çok marka ve eşyanın aslında hiç de önemli olmadığını insanlık anladı. 10. İnsanlığa bu sürecin bence en büyük katkılarından bir tanesi kişisel bakım ve temizliği öğretti. 11. Özgürlüğün ne kadar kıymetli bir şey olduğunu, boş yere yaşanan depresyonların, arabesk ve kendini acıya odaklayacak negatiflikten beslenmenin nasıl saçma, nasıl iğrenç bir şey olduğunu pek çok insan bu süreçte anladı. Sevginin hiçbir inanç, kültür, bilgi ve öğretiden daha üstün olmadığını öğrendik. 13. Bütün dünya kraliyet aileleri, Hollywood yıldızları, dünyanın ne kadar ünlü insanı varsa ve en güçlü karakterleri bile bu süreçten etkilendi. Hastalandı, korku ile geri çekildiler ve bu sayede dünyanın kimseden üstün olmadığını, herkesin ne kadar aciz olduğunu öğrendik. 14. Asıl gücün parada olmadığını öğrendik. 15. Ben değil, biz demeyi öğrendik. 16. Avcılıklar durdu. Soyu tehlike altında olan pek çok hayvan üreyerek çoğalmaya, özgür ve rahat bir şekilde dolaşmaya, belki de soylarının bitmesi tehlikesinden kurtulmaya başladılar. 17. Bizlerin yaşadığımız sosyal hayatlarından dışarıda bir kahve içmek, parkta yürümek, deniz kenarına oturmak, arkadaşlarımızın evine gidebilmek, sevdiklerimize sarabilmek, yani insanlar ile tanışabilmek, sosyalleşmek ve gezebilmek gibi kıymetini anladık. Silah üretimleri durdu ve onların yerine insanları şifalandıracak ürünlerin yatırımlarına başlandı. 19. Herkesin iyilik yapmaya ve yardımlaşmaya yönelmesi sayesinde dünyada ciddi yeni projeler ve birleşmeler meydana geldi. Bunlardan en önemlisi şu an bütün dünya devletlerinin daha hızlı çözüm ve birlik adı altında virüsü yenme gayretleri. 20. Kağıt paradan dijital paraya geçişin hızlanması ile pek çok hastalığın yayılmasına karşı önlem alınıyor. 21. Aslında hepimizin ayrı ayrı ülkelerde değil, bir dünya içerisinde yaşayan dünyalar olduğumuzu gerçeğini tüm insanlığın beynine kazıyan koronavirüse teşekkür ediyorum. Arkadaşlar, videomuzu izlediğiniz için teşekkür ederiz. Kanalımıza abone olup videoyu beğenmeyi unutmayın. Lütfen lütfen evde kalın. Bahçeniz varsa bahçede kalın. Sizi seviyoruz. Ben Kıvırcık. Saygılar.